Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle yeni bir parkur haritasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar aşağıdan e, sağ köşede veya sol köşede abone olma tuşu var. Oradan abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Ve arkadaşlar o zaman hemen başlayalım. Ve arkadaşlar gerçekten birazcık e, şey yaparsanız çok sevinirim. O zaman hemen başlayalım. Bir dakika, yanlış yanlış yaptım. Hayır hayır hayır, tamam, devam ediyoruz. Şöyle bir kameramızı düzeltelim hemen. Onu okuyalım. Şimdi P School'da oyna diyor. Eğlenmene bak. Burada işte kurallar diyor. Welcome to Extreme Parkour, Extreme Parkour'una hoş geldin diyor. on levelden oluşuyor. Map'in yapımcısını diyor. Ee, şey işte map'in yapımcısını diyor. Ee, e-postasını şeyini gösteriyor. Adı her, her neyse işte. Thanks to Grand Arrow and diyor. You need for to thank this map. Map yapan da you next'miş. Level bir işte burası. Şöyle hemen geçelim arkadaşlar. Bunlar biraz basit. Şöyle hop. Hop hop. Ah. Hoppala. Hoppala, hemen şuradan bir bakalım. Şöyle iki tane alalım. Bir de şu ikisini de bırakalım. Biri waiter, biri e, şey iksirim. Boğulmama iksiri. Bir de şey gece iksiri, gece görüşü. Hemen şunları şöyle bırakalım. Şöyle hoppala. Şöyle hemen çıkalım. Hadi çık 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 çık. Çıkıyoruz. Çık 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 çık. Hızlan hızlan hızlandı. Evet, hızlandı. Güzel, hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. Hadi çık çık çık. Evet, çıkıyoruz güzelce. Şöyle çıkalım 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 çıkalım. Çıktık. Tamam, güzel. Checkpoint diyor arkadaşlar. Hemen şöyle ben bir checkpoint yapayım. Set checkpoint. Level iki question your friend with que e, şey soru soruyor işte diyecektim. Soru soruyor arkadaşlar. Ne oldu lan? Dur dur dur. Bir dakika bir dakika. Game'den şöyle none yapalım. Hı. Öyle dur dur şunu şöyle tamam, şuraya bir set point, tamam. Hemen şöyle gelelim. Şöyle hop hop. Ne diyor? E, who made the map, the whole levels it. E, kaç şeyden oluşuyor diyor. Hmm, map kaç levelden oluşuyor? Hemen bir bakalım. Set on levels. Burada da yirmi beş levels. Tabii ki de ilk başta okuduğumuz gibi on levels'tı. Kapılar da açık. Neden açıksa? Neyse. Check ne diyor? Correct diyor. Şöyle hoppala. Hoppala, bekle. Şu ileride bir spawn point çekmeyi planlıyorum. Şöyle hoppala. Ve de hoppala. Bekle, hemen hemen hemen. Şak. Güzel.
Ha, burada çekelim o zaman. Şöyle şöyle basalım. Set point. Tamam, güzel. Şöyle hop. Abi sıkıntı. Dur, sıkıntı. Şöyle. Bekle, hemen ben buraya atlarım kardeş. Şak. Aha, atladım. Aha, burada atlamak sıkıntı çünkü yukarıda bu var. Ben bunu atlayamam ki. Şak, atladık. Aa, adamın dibisi bak. Kapılar hep açık. Niyeyse kapılar hep açık. Tamam, neyse geçelim. Checkpoint diyor. Ben buraya set point çekerim. Hemen checkpoint'imizi çektik. Hemen şöyle hop. Ana düştük ya. Birazcık bug var. Aşırı çok az. Çok az birazcık bug olacak tabii o kadar da. Değil mi? Aha tamam, güzel. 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 Ah. Arkadaşlar e, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim ya. Gerçekten çok sevinirim. Abi bu ne ya? Olmuyor ya. Dur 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 şöyle hop. Yok abi olmuyor. Gerçekten sakatlık var bizde. Şöyle bak atladık. Güzel. Tamam. Şöyle de atladık. Tamam bak bu da güzel. Şöyle gene atladık. Gene çok iyi. Şöyle gene atladık. Tamam. Şöyle gene atladık. Dur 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 dur. Şöyle gene atladık. Tamam da bir şey var. Şöyle bir daha atladık. Şöyle bir şey atladık. Anam aşağıda şey var. Setli zombi var. Şöyle gene atladık. Gene atladık. Gene atladık. Bir dakika abi, ben burada set point, checkpoint çekerim. Tamam, ben burada checkpoint'imi çekerim. Abi iyi ki çekmişim ya. Abi çok iyi. Abi gerçekten iyi ki çekmişim bak. Şöyle. Abi ya çok zor. Ben oraya geçemem ki. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Abi tutmuyor ya. Bekle, bekle tekrar hemen. Bu sefer de tutmazsa pü. Ş Aa tamam çok güzel. Şöyle hop. Hop. Oo, oo düşüyorduk oğlum. Abi şurada düşüyorduk. Çok kötü. Tam düşüyorduk var ya. Şöyle bir checkpoint çekelim hemen. Şöyle aç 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 aç. Ne diyor? Level dört French Parkour diyor. Şöyle tamam. Şöyle tamam. Şöyle abi dur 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 dur. Tamam sıkıntı büyük tamam. Şöyle güzelce atladık ama burada sıkıştık. Al işte. Al işte. Bekle bekle ben burayı yaparım. Belki diyecektim. Oh! Çok sinir oldum. Aşırı sinir oldum. Abi ya keşke atlamasaydım. Bekle şöyle şöyle tamam tamam. Hoppala. Oo ne oha çok güzel hareket yaptım geri geri. Tüh. Şöyle şöyle.
Ve şöyle. Şöyle. Hadi. Hadi. Abi ya çok sinir oldum kendime. Dur şöyle hemen geçelim. Bekle. Her yaptığım yere spawn point çekeceğim. Bekle bu. Dur geri geri atlayacağım. Atlamadım. Ah! Dur dur ben buraya geçerim arkadaş. Şöyle. Abi dur dur hop hop. Tamam tamam bak arkadaşlar nasıl geçelim biliyor musunuz? Böyle atladık ya. Sonra buraya atladıktan sonra bir spawn point çekebilirsiniz. Çünkü ben atlayamadığım için. Oha bekle şuradan başlayacağız tamam. Kazıklıyorduk kendimizi. Şöyle atladık. Atlayamadık da atlayamıyoruz. Sonra atlıyoruz. Sonra gene atlıyoruz. Sonra spawn point çekiyoruz. Tamam. Sonra atladık. Gene spawn point. Sonra atlayamadık ve ölüyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi abi yok böyle şey ya. Dur dur. Belki geçerim lan. Şöyle. Şşş, aa! Dur belki bir tane blok kolay geçerdim ha. Şşş, oo geçtik tamam. Bekle. Bekle. Oo geçtik tamam. Spawn point çekiyoruz. Tamam çek çektik. Aa, çekemem. Aa! Dur dur ben bekle ben buraya yaparım. Arkadaşlar iki part yapabilirim. Abi çok zor ya. Bekle. Abi geçtik çok güzel. Ne diyorum? The jump can't made. Hadi hadi be ya. Oğlum çok kötü ya. Bekle. Abi. Abi ya çok sinir oldum kendime. Bekle bekle bekle. Ah. Abi ya hadi geçeceğim ben oraya. Arkadaş ben oraya geçtikten sonra bir spawn point çekerim. Tamam abi bu kadar ya. Niye kendimizi depresyona sokuyoruz? Bekle. Bunu yapalım. Tamam. Sonra bu Survivor tamam. Şuna teleporta gelelim duralım. Tamam. Abi geçemedik ya. Bu çok zor mu ya? Bunu yapan hangi mümin kardeş ya? Abi çok zor. Hakikaten çok zor. Bekle bir şey deneyeceğim. Şöyle geriye geldim. Tamam. Sonra abi. Abi neden bu kadar zor yapma? Abi ben buraya geçemem. Abi ya bir daha deneyeceğim. Bekle bir daha deneyeceğim. Tut orayı koçum. Dur dur dur. Abi çok sinir oldum. Bir duramıyorum ayakta. Bekle bak. Şöyle eğilelim. Ah. Aa! Bekle kendime aşırı sinir oldum. Şimdi ne diyor bak. This jump can't made. Aa ne diyorsun lan? This jump the can't made. Aa geçtim. Tamam bekle ben buraya spawn point çekerim.
Abi ya. Bekle, geri şuraya atlayacağız. Çok sinir oldum kendime ya. Yerdeki X P'lere bak abi ya. Hı. Hı. Tamam bak kardeş. Şöyle. Bekle bekle. Abi ya. Bekle bekle bekle, ben şuraya bir atlayayım. Aha, atladık, çok iyi. Bekle. Abi ya. Bir dakika, ben bunu kesin iki part yapacağım. Al işte, iyi ki şu spawn point olmazsa benim işim bitti şu an var ya. Game over. Aa, bak buraya da spawn point çekerim. Aa, mesaj gel, mesaj mesaj git, mesaj mesaj git. Mesajı git ya, senin yüzünden yere düştük mesaj. Hı, tamam geçtik, bekle. Ben buraya spawn point'imi gene çekerim. Tamam bekle bekle. Hadi lütfen lütfen lütfen. Ah! Dur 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 dur. Aa, geçtim ya. Aa. Aa, az daha düşüyordum, hayır tamam. Ne diyor? Checkpoint. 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 Tamam açtık. Abi bir dakika. Abi lütfen, abi lütfen lütfen lütfen. Bir. Aa, burada daha basitmiş ya. Tak. Uf ya. O zaman arkadaşlar şöyle e, videoyu sonlandıralım. Burası kaçıncı bölüm? Bakalım bir dakika, şöyle geri gelelim. Bakalım bakalım. Checkpoint diyor. Kaçıncı bölüm olduğunu yazmıyor. O zaman bir dakika, yazıyordur ya. Bekle ben bir bakacağım. Bir dakika. Beşinci bölüm tamam. Diğer beşinci bölümde e, çekerim hemen. E, siz merak etmeyin. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı ve aşağıdan sol sol ya da sağ köşeden e, videoma e, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.